Müge Anlı'da 28 Haziran yayını Abdülkadir Dursun kaybıyla başladı. İstanbul Sultanbeyli'de Aydos Ormanı'na giden daha sonra kendisinden haber alınamayan Abdülkadir Giresun'dan polislik sınavına girmek için İstanbul'a gelen Abdülkadir'in define aramak için çıktığı Aydos Ormanı'nda kayboldu ve kaybolmadan önce yakınlarından 10 bin lira aldığı söylendi. Babasının ilk eşinden dünyaya gelen ablasının yanına Almanya'ya gittiği düşünülen Abdülkadir'in kimliğini yanına almadığı da öğrenildi. Yayına bağlanan Abdülkadir Dursun'un kuzeni AhmetDursun, Abdülkadir'in define aramak için dedektör aldığını söyledi. Abdülkadir Dursun'un bir kişiden su istediği görüldüğü ihbarı geldi. Bugün yayında acı haber geldi ve ihbar üzerine olay yerine gidildi. Bir ağaca bağlı olarak bulunan Abdülkadir'in intihar ettiği öğrenildi ve cebinden ise intihar notu çıktı. Diğer işlenen kayıp ise 24 yaşındaki Doktor Eda Altıngeyik. Mezuniyet töreninden bir gün önce kaybolan Eda Altıngeyik'in kuzeniyle tartıştığı ve ailesi destek çıkmayınca da eve yürüyerek gideceğini söyleyip kayıplara karıştığı öğrenildi. Yayın sonuna doğru Duygu Eda Altıngeyik'in bulunduğu haberi geldi. Eda Altıngeyik'in gururu incindiği için kaçtığı ve ailesine küstüğü öğrenildi. Diğer işlenen konu ise Büyükşen cinayeti. Önceki yayında özel ekip görevlendirildiği öğrenildi. Büşra'nın önce Osman ağabeyinde kaldığını daha sonra Uğur ağabeyinin dedikodu çıkmasın diye kardeşini yanına almak istemediği öğrenildi. O gün görev yapan Er Emre Atmaca yayına katıldı. O gün yaşananları anlattı. Büşra'nın jandarmaya giderken yolu uzatması ise kafa karıştırdı. Emre Atmaca Büşra ve Uğur Büyükşen'in sakinliğini tuhaf bulduğunu söyledi. Ağabey Uğur Büyükşen de Büşra'nın konuşmasını bildiklerini anlatmasını istediğini söyledi. Emre Atmaca Uğur Büyükşen'in serbest bırakılırken kelepçeleri çıkartıldığında güldüğünü söyledi. Uğur'un kardeşi Büşra'ya kara ağabeyim demesi Uğur'un kara köpek lafı ile bağlantılı olabileceği ihtimalini ortaya attı. Büşra yaşamayı hak etmediğini söyledi. Nedeni sorulduğunda ise annesinin ölümüne sebep olduğunu ve engel olamadığını söyledi. O dönem görev yapan başka bir er yayına bağlandı. Gözaltı torbalarını ve dudak rengini Büşra'nın tarif ettiğini söyledi. Yayına bağlanan bir izleyici bu kişinin Osman Doğrucan olabileceğini söyledi. Konya'da işlenen cinayetin ardındaki sır perdesi kaldırılmaya çalışılırken, Büşra Büyükşen'in gizledikleri merak konusu oldu. Müge Anlı canlı yayında Büşra ile ilgili televizyon ekranlarında açıklamayacağı iddialar olduğunu dile getirdi. Köyde konuşulanları ortaya dökmek istemediğini ifade eden başarılı sunucu, stüdyonun arkasında genç kızla kısa bir görüşme yaptı. Görüşmede kullandığı ilaçlar nedeniyle olayla ilgili her şeyi karıştırdığını iddia eden Büşra, hiçbir şeyden emin olamadığını söyledi.
Adli tıp uzmanı Şevki Sözen, Büşra'nın kullandığı ilaçların unutkanlık gibi bir yan etkisi olmadığını açıkladı. Büşra'nın ağabeyi Osman Büyükşen'in de doktor olduğunu hatırlatan Sözen, Büşra büyük bir baskı altında gibi görünüyor. İlaçlar nedeniyle bir şeyleri karıştırması mümkün değil, sözlerini kullandı. Müge Anlı ile Tatlı Sert yayınına şüphelerin odağındaki bir diğer kardeş olan Uğur Büyükşen de katıldı. Cinayeti işlemediğini öne süren Uğur Büyükşen, swap izi konusunda da iddialarda bulundu. Cinayet işlendikten sonra eve girdiğini ifade eden şüphelerin odağındaki evlat, barut izlerinin o anda kendisine bulaştığını iddia etti. Bugün Cuma günü yayın sonrası üç kardeşin bir araya gelerek konuştuğu bant ekrana geldi. Ve üç kardeşin düşüncelerini paylaştığı görüntüler izlendi. Necla Büyükşen'in ambulanstayken hayatta olduğu öğrenildi. Yayına Betül Büyükşen katıldı. Müge Anlı cinayeti öğrendiğinde Mehmet Ali'yi arayıp aramadığını sordu. Büşra Hanım ise aramadığını söyledi. Mesajların silinmesini çocuklarına bağlayan Betül Büyükşen aramalarında çocukları tarafından yapılmış olabileceğini söyledi. Daha sonra Betül Büyükşen'in kardeşi Merve'nin Mehmet Ali'yi aradığını konuştuğu söylendi. Fakat telefon kayıtlarına bakıldığında Mehmet Ali'nin telefonuna ulaşılmadığı söylendi. Çelişkili ifadeler kafaları karıştırdı. Cinayet zamanında çalışan jandarma eri Büşra Büyükşen'in ifadelerinin her defasında değiştirdiğini söyledi. Büşra Büyükşen çaydanlığı katile fırlattığını ve katilin tüfeğini babası vurulduktan sonra gördüğünü söyledi. Soru işaretleri tekrar Mehmet Ali'yi gösterdi. Mehmet Ali'nin cinayetin işlendiği eve giderken yolu uzatmasının nedeni sorulduğunda net cevap vermemesi kafaları karıştırmaya devam etti. Mehmet Ali'nin sanayi yolundayken jandarmayı yolda görmemesi ise Mehmet Ali'nin sanayide olmayabileceği ihtimalini öne sürdü.